Sevgili gençler, eğer eski bir binanın bodrum katına saklanmış korkunç objeler bulursanız lütfen bunları karıştırmadan oldukları yerde bırakın. Olur mu? Herkese selamlar, Burcu Babal ben. Umarım hepinizin keyfi sağlığı yerindedir. Bugün henüz gösterime yeni giren korku filmi Tarot hakkında konuşacağız kısaca. Filmde bir grup üniversite öğrencisi arkadaş içlerinden birinin doğum gününü kutlamak üzere şehirden uzakta ormanın içinde bir Airbnb evi tutuyorlar. Daha sonra evin bodrumunda bir eski tarot destesi buluyorlar. İçlerinden biri, sanıyorum adı Hayley idi. Eğlencesine tarot kartları yardımıyla ve arkadaşlarının burçlarını da işin içine katarak arkadaşlarının geleceğini tahmin ediyor. Ve sizin de tahmin edeceğiniz üzere herkes kendine çıkan karttaki yaratık tarafından Hayley'nin söylediklerinin bir varyasyonu şeklinde öldürülmeye başlıyor. Tarot gerçekten çok basit bir film. Hiçbir orijinal tarafı yok. Her şey tahmin edilebilir şekilde ilerliyor. Hatta ilk bodruma inip oradaki eşyaları karıştırmaya başladıklarında aklıma bu tarz klişelerle dalga geçen ama bunu çok yaratıcı ve başarılı şekilde yapan Cabin in the Woods filmi geldi. Ama dediğim gibi Tarot gerçekten çok basit, çok ortalama bir film. Cabin in the Woods seviyesinde bir film asla değil. Ancak ben filmi beklediğimden bir tık daha fazla beğendim. Çünkü beklentimi gerçekten çok düşük tutmuştum. Evet, hikaye olarak hiçbir yeni şey vaat etmiyor bu film. Ama ben cinayetlerin işleniş şekillerini oldukça başarılı ve korkutucu buldum. Bu kartların üzerindeki yaratıkların, kart üzerindeki tasarımlarını da gerçekteki görüntülerini de beğendim. Bence filmdeki efektler ve makyajlar da gayet iyiydi. Birkaç sahneyi özellikle çok beğendim. Tren istasyonunda mesela karanlığın çocuğun üstüne üstüne geldiği bir sahne vardı. O çok iyiydi. Sihirbazın cinayeti çok iyiydi keza. Bir de The Fool'un olduğu asansördeki sahneler çok ürpertici ve iyiydi bence. Ancak cinayetler pek yakından gösterilmiyor. Mesela bir karakterin testereyle ikiye bölünerek öldürüldüğü bir sahne var. Biz ekranda bir damla kan bile görmüyoruz bu sahnede. Bilemiyorum, belki de daha fazla kan gösterselerdi ya da daha doğrusu cinayetleri daha yakından gösterselerdi film daha ilgi çekici, daha farklı, daha korkutucu olabilirdi. Belki de, bilemiyorum. Oyunculuk açısından da meh. Zaten <laughs> benim tanıdığım kadroda bir tek Jacob Batalon vardı. Onu da Spider-Man serisinden ya da Legend of the Vampire dizisinden anımsıyor olabilirsiniz. Zaten şöyle söyleyeyim, karakterleri tanımak için çok fazla bir vaktimiz olmuyor. Cinayetler direkt başlıyor. O yüzden de kim ölmüş, kim kalmış çok da umrunda olmuyor izleyicinin. Ve filmdeki karakterler de çok stereotip karakterler. Yani daha önce bu tarz bir korku filminde mutlaka karşınıza çıkan tiplerden. İşte bir çift var, sarışın bir kız var, komik bir çocuk var. Bunun gibi klişeler. Bu kısım minik bir spoiler içerebilir. Filmin en zayıf tarafı bence arkadaş grubunun başlarına gelen şeyi anlamak için internette yaptığı aramada karşılarına çıkan ilk sayfaya inanmış olmaları, daha da komiği bu sayfadaki kişinin evine gidiyorlar ve ne hikmetse bu kişi her şeyi her detayıyla biliyor. Onlara da bize de anlatıyor. Bu açıdan çok fazla kolaya kaçmışlar bence. Bir de ben filmi orada ve o akşam geçecek sanmıştım. Öyle olmaması beni biraz şaşırttı. Airbnb'de işte bu tarot okuması yapılıyor. Daha sonra evlerine geri dönüyorlar. Kampüslerine geri dönüyorlar bu arkadaş grubu. Cinayetler ondan sonra başlıyor. Bilemiyorum, belki de tüm olaylar evde ve o gece geçiyor olsaydı film yine biraz daha ilgi çekici ve güzel olabilirdi belki de diye düşünüyorum. Tarot her açıdan kolaya kaçmış. Hiçbir detayı için şu da farklı olsun, öne çıksın denilmemiş dümdüz bir film. Güzel birkaç sahnesi olmasına rağmen, ürktüğüm sahneleri olmasına rağmen bence hala çok zayıf bir film. Yani çok kötü, berbat değil. İzlerken sıkılmadım. Bir şekilde sürükleyici, yani sonuna kadar izliyorsunuz. Ama gerçekten çok ortalama ve sıradan bir film. Tarot'un sinemada izlenmesine hiç gerek yok. Hiç boşuna para harcamayın derim. Eğer hafta sonu sinemada izleyecek bir korku filmi arıyorsanız size Abigail'i tavsiye ederim. O çok daha eğlenceli ve çok daha başarılı bir film. Benim tarot için puanım yalnızca 10 üzerinden 5,5 arkadaşlar. Filmi siz izlediniz mi? Siz nasıl buldunuz? İzlemeyi planlıyor musunuz? Yorumlarınızı merakla bekliyorum. Mayıs ayında izlediğim tüm filmler için kısa ya da uzun birer inceleme videosu çekip paylaşmayı planlıyorum. Eğer izlediğiniz bu video hoşunuza gittiyse abone olarak kanala ve bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.